Gösterme diyor, çok utanıyor. Şöyle bir ucundan göstereyim.
Ucundan.
Çok utangaçtır kendileri. Navigasyonumuz Türkçe çalışıyor gördüğünüz üzere. Hemen sizi şöyle döndüreyim. Ve arkadaşlar, Los Angeles'tan hepinize kucak dolusu sevgilerle. Şimdi bugün Natural History Museum'a geldik. Biletlerimizi aldık. Bilekliğimizi takalım. Kim takıyor acaba bilekliği? Sürpriz. Belki videonun sonunda gösteririm, bilmiyorum. Tabii ki çıkmak istersin. İster misin çıkmak? Efendim? Bir daha söyle.
No.
<laughs> Bir daha.
No.
Biletlerimiz nerede? Bunlar mı biletlerimiz oluyor? Ne kadar giriş parası ödedik şimdi biz buraya? 15 dolar. Kişi başı 15 dolar ödedik. Şimdi giriyoruz müzeye. Bu arada bu müzede Müzede Bir Gece diye bir film var. Emin değilim. Belki de çekilmemiştir. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Ay, şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? Arkamdaki ağaca bakın. Burada ağaçlar böyle pembe çiçekleri var hep, çok güzel. Pembe rengini çok severim bu arada. Şekil A'da görüldüğü üzere pembe aşığımdır. Şimdi giriyoruz. Devamını çekeceğiz. Bakalım neler bekliyor bizi.
Fish. Oh my goodness. Suyun içinde mi bu ya? Anlayamadım. Şunun içindeki parlaklığa inanamayacaksınız. Mükemmel gözüküyor. Taşa ilgisi olanlar bilir ama ben çok anlayamıyorum. Bayağı ilginç. Şu neymiş? Ametist kristal. Oo. Şunun parlaklığına bir bakın. Yürüyelim bakalım. La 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 la. Sesim güzel olsaydı size şarkı söylemek isterdim ama gerçekten sesim güzel değil. Bakalım nereye gidiyoruz? Wow. Oh my goodness. Grizzly bear. Grizzly arısıymış bu. Ay, ayıya bak ya. Çok korkunç. Bu da oradan sesleniyor. Bey, bey, gelirken iki ekmek almayı unutma. Tamam hanım, alırım. <laughs> Bak bir seslendirme yapalım dedik. Aa, güzelliklere bakın şimdi. No, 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 no. Burada da martı bakıyor. Ya çok güzel. Şöyle geçelim. İlginç şeyleri göstereyim. Grey wolf. Wolf. Bakın. Ay harbi gerçek gibi duruyorlar ya. Sanki çıkacaklar oradan. Ama siz çok güzelsiniz. Baksana kuyruğuyla oynuyor.
Anne, yeni bir oyuncak buldum.
Neymiş o yavrum?
Senin kuyruğun.
Yapma yavrum, o benim kuyruğum.
<laughs>
Ah.
Wow. Dev gibi. Ya kamerada nasıl görünüyor bilemiyorum ama hepsi şu anda canlı gibiler. O kadar mükemmel gözüküyorlar ki. Umarım size yansıtabiliyorumdur bu güzel görüntüleri. Ay buraya yaklaşınca bir soğukluk geldi. Gerçekten soğuk gibi. Şu kafaların büyüklüğünü göstermek istiyorum. O kadar büyükler ki. Herkese merhaba tekrardan. Müzeden çıkmış bulunmaktayım. Videonun başında size burası Müzede Bir Gece diye bir film vardı. Bilmiyorum hatırlar mısınız? O çekilmiş olabilir diye bir şey söyledim. Yalnız burada çalışanlara sordum. O New York'taymış. Biz Los Angeles'tayız şu anda. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım daha bizi neler bekliyor. Şöyle size bir çıkışı göstereyim.